Sana iyi geldiğimi zannedeceksin. Yanında sandıklarını tanıdıkça beni daha çok sevecek, üzüleceksin. Gözünle gerçekleri göreceksin, kaybedeceksin, uykundan bölünecek, kahredeceksin. En sevdiğin yanında onu düşün, mahvedeceksin, o kadar sevemedin, eksileceksin. En kötüsü de beni özleyeceksin. Gözyaşı ben olayım, kim sevecek ki? İçimde susadım hep, sana neler var bilmiyorsun, sana neler var, kalbimden geçenleri söyleyecektim. Hayat bağım yokken hayat oldun. Nefes aldım. Ben ilk defa böyle oldum diyeceksin. O kadar güvendiğim yapmaz dedim. Ben seni sensiz de sevdim, anlamadın ki. İçime attığımdan ağlayamam hiç. Yarım bıraktığım tüm besteler senin. Kalbini sızlatacak olsa söylemezdim. Geçmedi nasıl bu duyguyu inan sen bilemezsin. Nefessiz kalmadın ki, kazandığını zannedersin, canımı yaktın benim, hak etmedim ki. Bir kere zarar verip el kaldırıp kırmadım ki seni, nasıl sevdim seni yüce Allah'ım bilir. İnkar edip, edip beni sevmedi diyemezsin, sana tüm her şeyimi anlattım diye. Gerçeklerimle geldim, saklamadım. Saklamadım bir şey, ne yazık ki aklında kalan bitirmeye. Beni başından vurdun, geçmişimden yaralayıp bana yar olmadın ki bu yara niye? Acıları paylaşacak can olmadın, sarılmadın ki bu yüreğime. Ağır gelir tüm hislerimle, gücüm olsa yarar kalbimi gösterirdim. Kimseler duymasın sana özlemimi. Yalancı dünyada bir gerçeğin olmayı istedim. Hayatta yaşanacak sonsuzluk değil. Bir tek ben olmadım her şeyi paylaştığın biri. Hiçbir şey satın alamaz yüreğimi. Ağır geldim çünkü adam gibi sevdim. Kızım ben seni, vurdular sırtımızdan, sensiz dipteyim. Seven, seven severken de gitmesini bilir. Ne kadar zaman geçti acımadı mı? Bir çıtır sevgi kalbe sancı vermedi mi? Gerçekten bir an olsun gözlerin aramadı mı? Parçalı bulutlu olsa da bir kere benim için az da olsa gözlerin ağlamadı mı? Sevmek fedakarlıktır, yürek ister, yalan değil. Bu yokluğumu bir kere aramadın mı? Lan bir kere benim için canın yanmadı. Her şeyi geçtim ulan kalpten geçmedi. Seven sevmeyenleri sevme çocuk, sevmezler dedi. Severler gibi yaparlar giderler dedi.
Bilmezler sevenin halinden, sevenler anlar dedi. Ben dedim ki gülerken kısılan gözleri. Yalan da olsa bana seni çok seviyorum dedi. Sevenler anlıyorsa benim halimi. İçimde ölenlerle bir çare benim. Sana iyi geldiğini zannedeceksin. Yanında sandıklarını tanıdıkça aa, beni daha çok sevecek, üzüleceksin. Gözünle gerçekleri görecek, kahredeceksin. Uykundan bölünecek, kahredeceksin. En sevdiğin yanında onu düşün, mahvedeceksin. O kadar sevemedim, eksileceksin. En kötüsü de beni özleyeceksin.